Değerli arkadaşlar, yeni bir dersimizde beraberiz. Şimdi bu dersimizde şöyle sayfamızı aşağıya kaydıralım. Esasında bir önceki dersimizde olduğu gibi soru kurma çalışmaları yapacağız. Yani tek seferde soru kurmayı bitirmiyoruz. Ama bununla birlikte özel bir fiili çalışacağız biz burada. Şöyle kalemimizi açalım. Özel bir fiili çalışacağız burada. Bu bilgisayarın maliyeti bin dolar, bu bilgisayar bin dolar tutar diye bakın iki örneğimiz var. Buradaki çalışacağımız kelime cost kelimesi. Şimdi biz genellikle e, bazı kelimeleri e, kullanımıyla alakalı kafa karışıklığının giderilmesi için tek tek çalışılması gerekiyor. Bunların sayısı çok fazla değil fakat önemli. Özellikle mesela cost, interest, mean bu fiilleri tek tek çalışmazsanız kullanımı bir şekilde oturmuyor. Yani problem yaşıyoruz. Bir de kelimenin yanlış çalışılması söz konusu. Kelimenin yanlış çalışılmasını önlemek için mutlaka ve mutlaka UHEPY İngilizce Kelime kitabını kullanmanız gerekiyor. Çünkü bunlar orada olduğu gibi size kullanım kolaylığı, konuşmakla alakalı tereddütlerinizi gidermek için, konuşmanın önündeki engeli kaldırmak için bu İngilizce kelime kitabımız gerçekten çok önem arz ediyor. Cost fiili. Şimdi cost nedir diye bir sınıfa soru sorarız. Aldığımız cevaplar şu: para ödemek, ücret ödemek falan, böyle değişik değişik cevaplar alıyoruz. Fakat yanlış bilgi. Cost'un birinci anlamı fiil olarak düşündüğünüzde para tutmak demek. Noun olarak düşündüğünüzde maliyet demek. Yani benim için maliyeti nedir sorusunun cevabındaki maliyet, sorusundaki maliyet. Ee, kelimenin anlamı bu. Para ödemek diye bir anlamı yok. Ücret diye de bir anlamı yok. Tamam mı? Anlamı bu. Belli yani anlamının ne olduğu bizim için. Şimdi bu noktada şöyle yapmamız gerekiyor. Öncelikle bunların anlamlarını öğrenebilmek için kelimeleri not alalım. Zaten eğitimlerimizde var ama gözünüzden kaçmış olabilir. Bu bilgisayarın maliyeti. Şurada benim öznem değil mi? The cost of this computer. Özneyi yazdım. Ne kadar? bin dolar. Is one thousand dollars.
Am is'ar'ı koymak gerekiyor. Bakın, bu bilgisayarın maliyeti. Ne oldu? Of'la birlikte bir tamlama oluşturduk. Bu tamlamada this'in kullanıldığı bir sıfat tamlaması var. Of ninnin anlamı katıyor. Bu bilgisayarın maliyeti oluyor. Cost'u bu şekilde isim olarak kullanabilirsiniz. Bir sonraki cümlemize bakalım. Bunun öznesine bu bilgisayar. This computer özneye yazdım. Para tutmak. Costs, S takısı var tekil olduğu için özne. Ne kadar? one thousand dollars. bin dolar tutar. Cost böyle kullanılıyor arkadaşlar. Anlamı da maliyet ve para tutmak. Başka bir anlamı yok. Hiç kafa karıştırmamıza gerek yok. Bakın, çok basit bir fiili kullanırken bile problem yaşıyoruz. Şöyle düşünün. Ya hocam biz bunu biliyoruz diye düşünebilirsiniz. Aslında bilinen şey şu oluyor. Yani İngilizce eğitim metodlarındaki eksiklikler, hatalar diyelim. Mesela şu soru. How much does it cost? Bunu ezberletiyorlar size kitaplarda. Siz de düşünüyorsunuz ki ya biz bu how much'ı kullanabiliyoruz, şey cost'u kullanabiliyoruz. Hatta bazen şöyle diyorlar öğrencilerimiz. Ya hocam how much desek anlaşılmaz mı? Anlaşılır ama İngilizce bundan ibaret değil yani. Bizim amacımız profesyonel olarak bu dili konuşmak. Hatasız ve eksiksiz yani hem basit düzeyde hem ileri düzeyde. O zaman how much diye işi geçiştirdiğimizde bunun için bir eğitime ihtiyaç yok ki zaten. Ezberlersin kelimeyi. Yurt dışına çıktığında how much dersin. Sana bir fiyat gelir karşıdan. O değil konu. Konu bunun tam kullanılması. Çünkü bu bir dil gösterge, dil seviye göstergesidir. Bununla birlikte kelimeyi doğru bilmezseniz yanlış kullanırsınız. Anlamını bilmezseniz yanlış kullanırsınız. Kullanamazsınız. Tereddüt oluşur zihninizde. How much does it cost? Okay. Normalde bu soruyu size ezberletiyorlar. Zannediyorsunuz ki cost'u kullanabiliriz. Hayır. Bunu ezber yapanlar şu, şu iki cümleyi kuramıyor arkadaşlar. Çünkü anlamını bilmiyorlar kelimenin. Yani ezberin dışına çıkıp o kelimeyi ve tamlamayı ya da yapıları özgürce kullanabilirseniz ya işte ben İngilizce konuşabiliyorum dersiniz. Böyle bir fark söz konusu ezber yapmakla özgür cümle kurmak arasında. Evet, cost fiilinden yeterince bahsettiğimizi düşünüyorum. Şimdi şuradaki üç örneğimize bakalım. Kalemimizin de rengini değiştirelim. Sorulara geçtik. İtalya'da mı yaşıyorsun? Yes, no'lu bir soru. Kime soruyor? Karşıdakine soruyor. Do you live nerede? In Italy. Bitti. İspanyolca konuşur musun? Kime soruyor? Karşıdakine. Do you speak Spanish? Büyük bir eve mi sahipsin? Soru da bir garip olmuş. Büyük eve sahip misin demek gerekiyor esasında. Do you have a big house? Evet, şimdi ne yaptık? Öznemiz you. Fiil var. Do does'dan birini tercih ediyoruz. Fiilli cümlelerde do does var. Şimdi aşağıya geçelim diğer örneklerimize. Şimdi burada farklı bir renk kalem gerekiyor. Çünkü farklı bir şey var esasında. Orada mutlu musun? Are you happy there? Şimdi ne oldu? Do does gitti, are geldi. Niçin? Çünkü fiil yok ki. Sıfat var. Bakın burada bir fiil yok. Sıfat var. Mutlu sıfatı var. Sıfatlarla am is are kullanılır. Arkadaşın nerede sorusu. Burada hareket bildiren bir kelime var mı? Yok. Nerede diye başlayalım. Where is your friend? Senin arkadaşın değil mi öznemiz? Your friend. Bitti. Am is are'dan is'i tercih ettik. Çünkü senin arkadaşın bir kişi, tekil şahıs. Arkadaşların nerede? Yine burada hareket bildiren bir kelime yok. Where are your friends? S takısı are. Kaç tane arkadaş? Çok tane. O zaman are kullandım. Kaç tane arkadaş? Bir tane. O zaman is kullandım. Şimdi burada şöyle bir yukarıdakilerle bakalım. Farkı görmek anlamında. Fiil var. Do does kullanıyorum. Sıfat var. İsim var. Am is are kullanıyorum. Ya da şöyle diyebiliriz. Fiil var, do does kullanıyoruz. Fiil yok, am is are kullanıyoruz. Hangi tense için? Şimdiki zaman için. Bunu geçmiş zamana da uyarlayabileceğiz. Mesela was were kullanacağız. Ya da did kullanacağız. Fiil varken did kullanacağız. Fiil yoksa was were kullanacağız. Yani simple tense'ler için geçerli bir kural esasında bu. Böyle büyük resmi görmek gerekiyor İngilizce için. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere arkadaşlar.